Alo efendim abi.
Yoldayım.
Ne derdi abi?
Ne zaman şimdi?
Tamam olur geleyim.
Tamam.
Ne diyorsun?
Bir 10 dakikaya gelirim abi.
Geliyorum hemen, çıktım, hazırlanıyorum ben, geliyorum.
Tamam geliyorum hadi. Hadi.
Neyse beyler, ben sizi buraya niye topladım? Ben bir hata ettim.
Ne gibi hata?
Ben bir tefeciden para aldım.
Ne parası?
Abi ihtiyaçlarım vardı. Tefeciden para almak zorunda kaldım. Sizden isteyemedim. Sizin de durumunuz belliydi.
Niye aldın ki?
Abi paraya ihtiyacım var. Sizi arayamadım. İnternetteyim o dakika. İşte başvuruyu tarzında giriyorsun.
Hı hı.
İnternetten ihtiyacın kadar meblağı yazıyorsun. Bilgilerini veriyorsun.
Ki o aşağıda tik işareti oluyor. Kabul ediyor musunuz diye. Onu onayladın mı sen?
Okudum ve onayladım bölümü var abi.
Yani bir sözleşmeyi imzaladın sen.
Elektronik imza yapıyorsun. Yaptım, okudum, onayladım diyorsun ve hesabına senin bu parayı o anda verebilecek insanlara yönlendiriyorlar. Yani sistem havuz gibi bir şey abi.
Hı hı.
Anladınız mı? Ama anladığım kadarıyla para gönderenler bir şebeke ve şu anda tehdit alıyorum abi.
Ne gibi bir tehdit alıyorsun?
Yani ölüme kadar gidiyor bu tehdit şu an.
Bir faizi maizi var mı?
50 alıyorsan 60 olarak geri ödüyorsun abi.
Yani çok bir faiz yok.
%5.
Biraz araştırdım. Kadınlı kızlı 5-6 kişiymiş abi bunlar.
Ve aldığın parayı da hala bize söylemedin yani.
Abi önemli bir rakam değildi yani. Yeğenimin doğum günü vardı. Ona hediye almak için o gün o hesaptan 50 TL para çektim yani.
50 lira mı aldın sen?
50 TL.
50 lira işte. Türk parası. TL.
Bayağı 50 TL abi.
50 TL.
Teşkilat mı, şirket mi?
Şahıs ismi yazıyor abi.
Ne abi isim?
Çamurhan Memedov.
Çamuran Mehmet o ne ya?
Çamuran Mehmet o yani Azerbaycan tarafından bir isim gibi duruyor ama.
Garip bir isim. Çamurhan Memedov.
O onay tuşuna bastığında orada sözleşmeyi okudun mu? Mesela çarpı 10 yazıyor muydu?
Abi sözleşmeyi okudum. O normal internet üzerinden aldığın paranın prosedürü işte. Yani 2.79'da kesintisi var hatta.
Hayır, çarpı 10 falan yazıyor muydu? Mesela 50 aldın 500 ödeyecek olabilir misin?
Yok yok, öyle bir şey yok. Ben hatta mafyayla da konuştum abi. Bu Çamurhan Bey ile WhatsApp üzerinden irtibata geçtik.
Başta tanıştık, çok iyi bir insan. Parayı vermezsen yapabileceklerimizi düşünemezsin tarzında kelimeler kullanınca ben adamın niyetinin kötü olduğunu anladım.
Diyorsun ki ses tonu iyiydi, iyi bir insandı. Sonra ardından diyorsun ki yapabileceklerimizi sen düşün tarzında konuştu. Nasıl iyi insan lan bu?
Düşünemezsin.
Düşünemediğimiz için iyi insan. O düşündüğü için iyi insan.
Hayır, yapacaklarını düşünemezsin diyor.
Yapacaklarını mı, yapacaklarımızı mı?
Yapacaklarımızı, ya bizim yapacaklarımızı değil.
Onun yapacakları, senin yapacakların bizim yapacaklarımız diye gidiyor.
Adam bizim yapacaklarımızı düşünemezsin dedi abi.
Ha. Ya dilenmeye otursan şurada 50 lirayı yarım saat toplarsın.
Ben şahsen dilenciye para vermiyorum. Veriyor musun?
Ya.
Vermiyorum, ben de vermiyorum. Sen bu çayları kaça aldın abi?
4 çayı 84'e aldım.
20, 40, 60, 80, 22,
21 lira mı bir çay?
21.
21 lira.
21 lira şu çaya verdik biz.
Bu çay bardağı 3 2,5 çay bardağıyla doluyor normal çay bardağıyla. Bir kafeye gitsen 9 liraya içiyorsun, 7 liraya içiyorsun çayı. 7, 14, 20, 21 lira işte.
Yani bu bardak 3 bardak mı?
Aynen. İş hiç bitiyor mu?
Bitti abi.
Sen hızlı içtin ondan bitti.
Benim de bitti abi.
Siz hızlı içtiniz, ben yavaş içiyorum.
Yok abi ya. Hadi gidelim ya. Bir çaya 21 verilir mi ya?
Abi ben bir çay daha içsem bu adamın aldığı para çıkıyor. Hani ben içmeyeyim, bu adamı kurtaralım o zaman. Abi bir aralar şey muhabbeti vardı. 50 lira borç almıştın. Ne yaptın onu?
<laughs> O muhabbet ne oldu biliyor musun? Bir gün arkadaşlarla bir kafede oturuyoruz. Abi bize çay getiren adamın baktım yakasında Çamurhan Memedov yazıyor.
Nasıl yani? Şimdi senin aldığın parayı sana veren insanların başındaki insan kafede garson muydu?
Ya garson bile değil.
Ne?
Runner'mış oğlum adam.
Nasıl bir dakika senin para aldığın insan runner'mış?